Merhabalar, Ortak Payda kanalımıza hoş geldiniz. Ben Özge. Bugün yine çok özel bir efsaneyle sizlerin karşısındayım. Dünyada yalnızca bir tane olduğuna inanılan, efsaneye göre kanatlı dev bir yaratık olarak resmedilen, kendi ölümünün yaklaştığını hissedince kendini yakarak öldüren ve mucizevi bir şekilde kendi küllerinden yeniden doğan efsanevi kuşların hükümdarı Zümrüdü Anka Kuşu efsanesi. Zümrüdüanka kuşu veya bir diğer ismiyle Simurg, Pers mitolojisi kaynaklı olsa da zamanla diğer Doğu mitolojisi ve efsanelerinde yer edinmiştir. Kuşların hükümdarı olan Zümrüdü Anka kuşu, bilgi ağacının dallarında yaşayan ve akıllara gelebilecek her şeyi bilen bir bilgeymiş. Öyle ki bütün kuşlar ona inanır, başları sıkıştıkça Simurg'un kendilerine yardım edeceğini, onları hep zor durumlardan kurtaracağını düşünürlermiş. Bu kuşun özelliği gözyaşlarının şifalı olması ve yanarak kül olmak suretiyle ölmesi, sonra kendi küllerinden yeniden dirilmesiymiş. Pars efsanelerine göre zümrüdüanka kuşu son derece yaşlı ve dünya üzerinde yaşayan üç tufana da tanıklık etmiştir. Zümrüdüanka kuşu yaşamı boyunca çok şey öğrenmiş ve bu bilgileri tüm çağlara aktaran bir sembol olmuştur. Zümrüdüanka kuşu Simurg, Batı mitolojisindeki karşılığı Phoenix'e benzer şekilde bin yedi yüz yılda bir kendisini yakar ve küllerinden tekrar doğar. Zümrüdüanka kuşunun toprağı ve suyu arındırdığına ve böylece verimliliği arttırdığına inanılır. Kuş, yeryüzü ve gökyüzü arasındaki birliği temsil eder ve her iki taraf arasında bir tür elçi vazifesi görür. Zümrüdüanka kuşu dünya denizinin ortasında yer alan hayat ağacının üzerinde tüner. Hayat ağacı çok kuvvetli bir ilaçtır ve şifalı olduğuna inanılır. Hayat ağacının tohumları ağacın üzerindedir ve zümrüdüanka kuşu ağaca konduğunda ağacın dalları ve yaprakları sallanır. Böylece tohumlar yere düşer. Bu tohumlar rüzgarlar ve yağmurlar ile dünyaya yayılır. Bu bitkilerin sayesinde de insanoğlunun tüm hastalıklarının tedavi olduğu söylenmiştir.
Zümrüdüanka kuşunun rengi hakkında da bazı kaynaklar bakır renginde olduğu, bazı kaynaklar ise tüm kuşların renklerini bir arada barındırdığından söz etmektedir. Türklerin bu kuşa zümrüdüanka demesinin nedeni ise renginin yeşil olduğuna dair inanıştan gelir. Bu kuş Türk mitolojisinde aynı zamanda Tuğrul kuşu olarak da bilinmektedir. Bazı kaynaklarda bu kuşun iyilikten yana olduğu ve kanatlarının bir dokunuşunun her hastalığı iyileştirdiğinden bahsedilmiştir. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim bu gizemli muhteşem kuşun hikayesine. Lütfen arkamıza yaslanalım, iyi seyirler diliyorum. Zümrüdüanka kuşu, kuşların hükümdarı, gizemli, efsanevi, muhteşem kuşun hikayesi. Zümrüdüanka kuşunun insan gözüyle göremeyeceği yükseklikte uçtuğu ve Kaf Dağı'nda yaşadığı söylenmiştir. Bazı efsanelerde beş yüz sene yaşadığı anlatılmaktadır. Efsanelere göre zümrüdüanka kuşu kendi ölümünün yaklaştığını hissedince kendine dallardan bir yuva inşa eder ve sonrasında bilinmeyen bir sıvıyla bu yuvayı sıvarmış. Ardından ta ki güneş bütün görkemiyle ortaya çıkıp kuru dalları yakıncaya kadar. Simurg oluşturduğu yuvada yanarak ölür ve sonrasında küllerinin arasından yeniden bir anka kuşu olarak doğarmış. Bu nedenle birçok dinde yeniden varoluş veya diriliş sembolü olarak ifade edilmiştir. Zümrüdüanka kuşu rivayete göre bilgi ağacının dallarının arasında yaşarmış ve her şeyi bilirmiş. Kuşlar ona o kadar güvenirmiş ki ne olursa olsun zümrüdüanka kuşunun hemen sorunu çözeceğine inanırlarmış. Bir gün gelmiş ve zümrüdüanka kuşu ortadan kaybolmuş. Bunun üzerine diğer kuşlar onu bulabilmek için yola çıkmışlar. Kaf Dağı'nın tepesinde olduğu için ona ulaşmak çok zormuş. Yedi dipsiz vadiyi aşmaları gerekliymiş. Zümrüdüanka kuşuna ulaşmak için bütün kuşlar bir arada gökyüzüne doğru uçmaya başlamışlar. Ama yolculuk sırasında aralarından bazıları çok yorulmuş ve düşmüş. Kuşların arasından önce bülbül güle olan aşkını hatırlamış ve dönmüş. Sonra papağan tüylerini düşünmüş ve dönmüş. Ardından kartal tepedeki krallığını hatırlayıp bırakamamış. Onun ardından baykuş yıkıntılarını, balıkçıl kuşu da bataklığını özlemiş. Böylece kuşların sayısı gittikçe azalmış.
Yedi dipsiz vadinin hepsi birbirinden zorluymuş. Birinci vadi İrade Vadisi. Burası kuşlar için bir cennettir. Aradıkları her şeyi İrade Vadisi'nde bulurlar. Bir anda her şeyi isteyebileceklerini fark ederler. Sınırlar yoktur. Zevke, sefaya, bütün emellerine kavuşabileceklerdir. İnsanları anlatan masallardaki gibi çalışmadan, uğraşmadan mevki makam sahibi bile olabileceklerdir. Öyle çok kuş vadinin sihrine kapılır ki, öyle çok şey ister ki bu vadide bir sürü kayıp verilir. İkinci vadi Aşk Vadisi. Vadiye girince bütün kuşların gözünü bir sis kaplar. Gördükleri biçimsiz şekilleri, taşları, odun parçalarını birer sülün, birer kuğu sanarlar. Gözleri kör olmuştur. Kapılırlar, sürüklenirler ve gözden kaybolurlar. Üçüncü vadi Cehalet Vadisi. Bu vadide her şey güzel gelir gözlerine. Anka kuşunu bile unuturlar. Nereye gittiklerinin hiçbir önemi yoktur. Orada da gökyüzü, burada da gökyüzü. İlginç nesneler görürler. Ancak ne olduğunu sorgulamazlar. Önemsemedikçe düşünmemeye başlarlar. Düşünmedikçe unuturlar. Unuttukça yükleri hafifler ve artık amaçsızca gülümsemeye başlarlar. Dördüncü vadi İnançsızlık Vadisi. Vadiye girdiklerinde birden her şey anlamını yitirir. Simurg'u bulmanın hiçbir şeyi değiştirmeyeceği inancına kapılırlar. Kesin öleceklerini iddia edenler, Simurg'un çözüm bulamayacağını söyleyenler, bu kadar yolu boşa geldiğini, emeklerinin boşa gittiğini düşünenler vardır. Kanadı yaralanan bir kuşun aşağıya düştüğünü, hepsinin başına aynı şeyin geleceğini bağıra bağıra söylerler. Tüm bu olanlardan sonra kuşların birçoğu yolu tamamlayamayacaklarını ya da tamamlasalar da hiçbir işe yaramayacağını söyleyip geri döner. Beşinci vadi Yalnızlık Vadisi. Vadiye giren bütün kuşları korku salar. Bulundukları yerde sadece kendileri varmış gibi endişeye kapılırlar. Acıkan sadece kendi karnının doymasını düşünür. Tek başına avlandığı için de başarılı olamayıp daha büyük hayvanlara yem olur. Her biri kendi başına hareket etmeyi seçer ve yönünü tek başına bulmaya çalışır. Kendilerini kimse yokmuş gibi yapayalnız hissederler. Milyonlarca kuşun aynı amaç için uçmakta olduğu akıllarının ucundan bile geçmez.
Altıncı Vadi, Dedikodu Vadisi. Kuşlar vadiye girdiklerinde her köşesinde fısıltılar duyulmaya başlar. En arkadaki kuş Simurg Anka'nın yeniden doğuşta tüylerinin yandığını söyler. Öndeki kuş bunu duyar ve yanan tüylerin tekrar çıkmadığını söyler. Bir öndeki kuş bunu duyar, yanan tüyleri çıkmadığı için anka kuşunun gizlendiğini söyler. Bir öndeki kuş bunu duyar, morali bozuk olduğu için Simurg'un saklanırken onu görenlere zarar verdiğini söyler. Daha öndeki kuş bunu duyunca herkese zarar veren Simurg'un dayanamayıp kendini öldürdüğünü söyler. En öndeki kuşa gitmeye gerek kalmadığı, Simurg'un toprak olduğu bilgisi gelir. Birçok kuş söylentilere inanarak geri döner. Yedinci Vadi, Ben Vadisi. Bütün kuşlar Ben Vadisi'ne girer girmez içlerinde değişik bir his uyanır. Kimi diğer kuşun kanadını eleştirmeye başlar, bir diğeri her şeyi bildiğini iddia eder. Yanlış yoldan gidiliyor diye kargaşa çıkar. Her kafadan bir ses çıkmaktadır. Herkesin fikri vardır ve hepsi de söyleyen için doğrudur. Sanki milyonlarca farklı yol varmış gibi. Hepsi en önde lider olmak ister. Öne geçmek için birbirlerini ezip dururlar. Ta ki vadiden çıkana, benden uzaklaşana dek. Yedi vadinin üzerinden geçerlerken sayıları gitgide azalmış. Kaf Dağı'na ulaştıklarında sadece otuz kuş kalmış. Tepeye doğru çıkıp Anka'nın yuvasını bulmuşlar ve öğrenmişler ki her biri esasında bir ankaymış. Kuşların hepsi anlamışlar ki esasında aradıkları kendileriymiş ve bu yapılan yolculuk esnasında kendilerine yaptıkları bir yolculukmuş. Yani bilgeliğe ulaşan mükemmel kuş. Bu yedi vadiyi geçebilen ve egolarından kurtulabilen kuşmuş. Kısacası yeniden küllerinden doğabilenler. İradesine hakim olan, körü körüne bağlanmayan, düşünen, kendini geliştiren, kendine ve başaracağına inanan, hep birlikte hareket edilmesi gerektiğini bilen, yalnız olmayı tercih etmeyen, dedikodu yapmayan ve en önemlisi egosunu eğiten kuşlar Simurg'tur.
Kuşların hükümdarı olan Simurg, İran kültüründe kullanılmakta ve anka kuşunun kendisidir. Zümrüdüanka ise Türk kültüründeki ismidir. Küllerinden doğmuş olan Anka efsanesine göre çok sayıda rivayet bulunmaktadır. Bu rivayetlerden alınması gereken önemli dersler bulunmaktadır. Sabırlı olmanın, gayret etmenin, emek sarf etmenin ve kendi anka kuşunu kendin yaratmanın önemi vurgulanmaktadır. Eski mitolojilerden günümüze uzanan bir efsanedir. Bazı inanışlara göre yeniden diriliş ve varoluş anlamı taşımaktadır. Efsanevi ve gizemli bir kahramandır. Kuşların babası ve lideridir. Masal ve birçok sanat eserine konu olmayı başarmıştır. Her ne istiyorsan kendinde ara. Senin içinde bir can var. O canı ara. Senin dağının içinde hazine var. O hazineyi ara. Eğer yürüyen dervişi arıyorsan onu senden dışarıda değil, kendi nefsinde ara. Mevlana. Evet arkadaşlar, bugün de bir videomuzun sonuna geldik. Unutmayın ki gerçek yolculuk kendine yapılan yolculuktur. En kutsal yol kişinin kendi arayışı için çıktığı yoldur. Simyacı şöyle der: yolculuk bir öğrenme yöntemidir. Bilmemiz gerekenleri bize o öğretir. Saklı hazineyi arayan gezgin büyük sınavlardan geçip engeller aşarak kendi benliğine ulaşır, şuuruna kavuşur ve sonunda kendi hazinesini bulur. Anlar ki keşfedilecek ülke insanın kendisidir.